Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün hava gayet güzel. Birkaç gündür mükemmel bir hava var. Bu şekilde hayvanlarımızı dışarıya koyverdik. Hem güneşleniyorlar hem toprağını taşını alıyorlar. Bugün de hem misafirimiz gelmiş hem onunla tanıştıracağım sizi. Bu şekilde misafirlerimiz var. Hoş gelmişler, sefa gelmişler İstanbul'dan. Murat kardeşimiz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yenge hoş geldin sen de. Hoş bulduk. Şimdi bu Murat kardeşimiz bize bir ilaç getirmiş. Şöyle oturalım hem sohbetimizi yapalım. Şuradan güneş aldığı için tam şey yapamıyor. Tamam böyle şey yapıyor. Şu ilacı gösterir misin Murat? Evet öyle tut. Arkadaşlar bu şöyle bir ilaç getirmiş. Kendisinden bir aydır sohbet ediyorduk telefonda. Dedi hayvanlarınızı daha güçlü, daha kaslı yapabilmek için bir ilacımız var. Yani ben hiç bu şekilde bir şey denemediğim için deneme mabında arkadaşımız bize bir şey getirdi. Bu iğne göğüsten yapılıyor, etten, deri altı da olabilir. 0,5 mi yapılıyor? Tamam, onu oraya koyabilirsin.
0,5.
0,5 yapılıyor.
Haftada bir 0,5.
Haftada bir 0,5 yapılıyor. Şimdi bu ilaç iğne ne işe yarıyor?
Hayvanlara kilo aldırmadan kaslarını geliştiriyor. Yarışlarda daha
Daha uzun süreli yarış yaptırabiliyor.
evet, enerji, güç veriyor.
Yani enerji veriyor. Ama şey değil yani bu nasıl diyelim? Mesela at yarışlarına falan şey yapıyorlar ya. Ne?
Doping gibi değil.
Doping öyle bir şey değil.
O şekilde yok. Yani yasal bir ilaç.
Ha, doping falan yasal bir ilaç. Evet, doping değil. Yani onu da arkadaşlarımız bilsin ki yarın sıkıntı yaşamayalım. Ondan dolayı şimdi arkadaşımız böyle bir şey getirmiş. Ben de denemediğim için, bilmediğim için kendisine sordum. Abi bunu bir dene gör, ondan sonra yayınlayalım dedi aslında. Şimdi geldiğinde hep beraber görelim dedik. Kullanacağız. Bir hayvanımızla deneyeceğiz. Denedikten sonra hep beraber sizden beraber yine paylaşım yapacağız. Ha, yarıyorsa siz de yararlanırsınız. Bu arkadaşın telefonunu da size verelim. Eğer faydasını görürsek Murat kardeşimizi arayabilirsiniz.
Tabii.
Oradan da yani alma imkanınız olabilir. Murat sen kendi telefonunu bir söylersen burada arkadaşlar gerekirse seni arayabilirler.
538 282 60 28.
0538 282 60 28. Evet, yani eğer bu ilaç daha önce bilen arkadaşlar da varsa, lazımsa Murat kardeşimizi arayabilirsiniz. Hayır hayır hayır, hadi öteye bakayım. Eşek seni ya, bir rahat bıraksana.
Bak, bak. Evet, Murat kardeşimize teşekkür ediyoruz. Şimdi hem şöyle hayvanları hep beraber bir görelim. Görmek istiyorsun değil mi hayvanları da?
Tabii.
Şöyle hep beraber hayvanları da şöyle bir dolaşacağız. Yukarıya çıkalım. Civcivlerimize de bakalım. Bu salmadakileri şöyle bir göz banyosu yapalım. Bunda mı denesek bu? Bu da daha yavru hiç atlamamış. Bu annesi bunun kafasını böyle şey yapmıştı. Bir deneriz. Yani şimdi 3-4 hafta herhalde o şeyi kullanacağız.
Tabii 10 milim zaten 0,5 milim kullanıyorsunuz. Yani 10 hafta, 10, 20 hafta falan.
20 hafta falan kullanılacak.
Yani hani sürekli kullan, yani 10 hafta içinde de etkisini gösterir. Yani ilacın bitmesi 20 hafta sürer.
Tamam. Tamam, o şekilde bir şey yapalım. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Şuradan şöyle şu salmadakilere de bakalım. Hem de hayvanlarımızı görmüş olun. Keyiflerini görüyorsunuz arkadaşlar. Güneşi almış.
Görünce
Şimdi yalnız ben bak orada kapıda duracağım. Siz hızlı geçeceksiniz. Orada köpekler, onları bağlayamıyorum.
köpekler sıkıntı var.
Bu bir şey demiyor ama ötekiler rüzgarla dalga sert. Şöyle gelin bakayım.
Gelin gel. Gelin.
Hepiniz toplu gelin.
Gelin. Gel, bir şey olmaz.
Gel gel gel.
Gel gel.
Ama bir şey olmaz. Sen gel benim elimi tut.
Küçük köpekler küçük, gel.
Gel. Öteye. Hayır, öteye çabuk. Çabuk öteye.
Yukarıya. Gel.
Hayır. Siz beraber, hep beraber çıkın. Hadi. Kime diyorum? Çık.
Gel.
Hadi bakayım.
Yukarı yukarı sağdan.
Hayır. Yukarıya yukarıya yukarı. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Döverim bak. Döverim. <laughs> Hayır. Hayır. Evet. Burada bizim kümeslerimiz.
Bir de var.
Burada tabii civcivlerimiz, güvercinlerimiz bu şekilde. Kuşları sormuştum. Bak benim damızlık kümesi burası kuşlarda.
He, Mardin.
Gördün?
Evet. Güzelmiş. Güzel. Mardin. Mardin var. Burada da Mardin var. Çift köpek var.
Benim çocukluğumdan beri yani idealim kuşçuluk. Şimdi belki beni kuştan anlamıyor zannediyordur arkadaşlar ama esas benim şeyim, hobim kuşçuluk. Horozculuğa sonradan da şey yaptık. Ama çocukluğumuzdan beri horozculuğu da yapıyoruz yani.
Bu çocukken 20 askere gidene kadar hep ben de baktım. Ondan sonra verdim gitti hepsini.
İşte burada bu damızlıklar, yani burada uçum kümesi değil. Burada hayvanlarımız, oyunlu olanları da var. Bu şekilde kalkarsa Yani kümesimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi şeyimiz horoz.
Horoz.
<laughs> Evet. Senin adın ne?
Egemen.
Egemen.
Yarı Filipinli yarı Türk.
Oo.
<laughs>
<laughs> Adam. Egemen. Benim torun da Eymen var.
Bunun ismi Eymen çok düşündük.
Egemen de var.
İsmini de sonradan değil.
Yok, Egemen de var.
Sonradan Egemen'e
Şimdi şuradan sen videoyu çekebilirsin değil mi?
çekerim.
Şöyle gel. Hem civcivlerimizin nasıl geliştiğini de şu şekilde şu şeye basmıyorsun biliyorsun. Basma oralara. Şimdi civcivlerimize de yemleri nasıl veriyoruz gör. Yani arkadaşlar daha önceden zaten videolarda biliyorsunuz bu civcivlerin çıktığından beri orada kümesteydiler ötede. Bu şekilde büyüme şekillerini biliyorsunuz. Bakın. Yani dışarıya mahsus çıkarttım da aslında içeride veriyorum.
Normal içeride.
Evet, içeride veriyorum.
Onlar pişmiş ya da boz.
Pişmiş bunlar. Bunlar bozuk değil. Bunlar bak, görüyor musun?
Balık gibi Murat.
Ha bak. Ha. Anladım.
Pişmiş yumurta. Ama bunlar ne biliyor musunuz? Şimdi ben herkese söylemiyorum bunları. Bunlar söyleyeyim, herkes bildiği tanıdığı varsa yararlansın. Bunlar makineye civciv için çıkarılan yumurtalar, orada çıkmayanlar. Yani döllenmemiş ama yumurta bozulmuyor. Bu şekilde kalıyor.
He.
Ben o yumurta çıkaran kardeşimizden alıyorum. Civcivlerimize, tavuklarımıza yediriyorum. Eğer tanıdıkları varsa oralardan alıp bu şekilde yedirebilirler. Yani yumurta bozuk olmuyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi yumurtada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gel, gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu bir bilgi videosu olsun. Şimdi Murat kardeşimiz gelmiş, hem o ilacı getirmiş. Hem de kurgan için ben size daha önceden Rusya'dan gelen bir ilacı sunmuştum. Şimdi onun muadilini Bulgaristan'dan getirttirdim. Bulgaristan'dan getirttirdim. Şu ilaç arkadaşlar.
Bunu 1 gram deri altı yapıyorsunuz 3 gün. 3 sefer deri altı yapıyorsunuz kurugan olan hayvanınıza. 2-3 günde ağzından verirseniz hayvanınız hemen hemen ibiği kızarıp kilo almaya başlayacak. Bir hafta sonra mesela verdiği kiloları yavaş yavaş almaya başlayacak. Yani bu bilgi videosu olsun diye şimdi onları da paylaşım yapıyorum. Şimdi şu şeyi ben alayım. Civcivlerimizi de şu şekilde tekrardan gösterelim. Şuradan yumurtalar nerede Murat?
Yumurtalar burada.
Al bakalım. Şimdi biraz da sen besle. Gel bu tarafa doğru. <laughs> Evet arkadaşlar. O siyah civcivlerimizi buradan çıkarttık. Burada bunlar çoktular. Bunlar burada çoktular. İşte siyahları o tarafa doğru ayırdım. Gördüğünüz gibi kır at Murat içeriye. Kır at içeriye doğru. At ileriye doğru at. At o tarafa doğru. Onlar yiyecekler. Zaten yumurta bekliyorlar bunlar şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> 12-13 tane oraya siyahlardan ayırdım. Bunları da dışarıya alacağız artık. Büyüdüler, gayet güzel oldular. Fakat şöyle diyeyim. Yeter.
7 tane şu an.
Tamam, yeterli. Havalar soğuyacakmış Perşembe günü falan. Ondan dolayı almadım onları dışarıya.
Bunlar da
Tabii tabii. Bunlar da bir ufakları. Bunlara tabii daha ışık devam ediyor. Görüyorsunuz yumurtayı pirana gibiler bunlar. Pirana gibiler arkadaşlar.
Bunlar yumurtayı yerse bize de.
bizi yemezler.
<laughs>
<laughs> Yumurta vermezsek yerler. 7 tane oluyor hepsini kırarsan.
Tamam. At at hepsini yesinler. Zaten her gün yiyorlar. Yemin haricinde yumurtaları yiyorlar bunlar. Tamam, sen onu götür ellerinde orada yıka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de burada yine arkadaşlar tekrarından bana devamlı soruyorlar. Ben söylediğim halde madem bilgi videosu yaptık onu da şey yapalım. Şu nerede bakalım? Evet, bu eski dediğim Rusya'dan getirdiğimiz ilaç. Onu kullanmıştık. Evet, bu da aynısı. Bunları kullandık, bitti. Burada bir tane piramisin lağımız olacaktı. Ona bakıyorum ama bulamadım. Evet arkadaşlar, çiçek için bunu yüzüne sürüyorsunuz. Çiçek için. Çiçek olan hayvanlarımıza çiçekli yüzüne stafeneyi sürüyorsunuz. Bir de piramisin la. 1 gram piramisin la. Bu da piramisin la.
Bunu da 1 gram 3 sefer yaptığınız zaman hayvanlarınız bir hafta sonra çiçekten kurtulacaktır. İşte dediğim gibi hem bunu bir bilgi videosu yaptık, hem horozlarımızı bu şekilde gösteriyoruz. Şöyle girelim. Burada da yine hayvanlarımız bu şekilde, keyifleri güzel. Görüyorsun bir sürü kümeslerde hepsi sağlıklı hayvanlarımızın. Oynuyor. <laughs> Evet. Bak şurada. Murat bak burada çok beğendiğim güzel bir yavrum var.
Maşallah.
Görüyor musun boyu fiziği?
Evet.
Yani kilosunun çok boylusu bir yavru bu. Bunu da işte, bu Nisan yavrusu.
Kaç aylıktır o? Nisan.
Yani yaşına girmek üzere. Anladın mı? Yaşına girmek üzere. Bu şeyleri, samanları kırmışlar. Bakalım burada yumurta var mı? Burada yumurtamız yokmuş. Evet, burada yumurtamız yok. Hadi bakalım. Bunlar yumurtluyorlar. Yumurtalarını topluyoruz. Kuluçkaya yatırıyoruz. Anladın mı? O bu horozumuzun yanındaydı. Sen şunu şöyle bir tutar mısın? Tekrarından ben. O.
Bunların yumurtaları yeniyor ama değil mi?
Bunlar yeniyor ama değerli olduğu için pek yiyemiyoruz.
Yeniyor da değerli yumurta.
Kuluçkaya yatırıyoruz. Anladın mı? Gel bakayım. Gel bakalım oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum bak. Gördün mü? Hayvanımızın fiziği, şekli. Şöyle bir de koyuvereyim istersen yerde gör.
Gel bakalım. Tüyleri parlıyor lan. Bir yaptı mı sürmüş lan?
Yani bakımları şeyleri iyi olunca.
Bak, bakımda.
Evet arkadaşlar. Şimdi Murat kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Biz bu ilacı ben yani deneyeceğim. Denemelik getirmiş, kendisine teşekkür ediyorum. Faydasını büyük bir ihtimal göreceğiz. Çünkü kayınbiraderi bunu kullanıyormuş. Zaten görmese faydasını buraya kadar gelmezdi. Kendisi İstanbul'dan geldi. Çok teşekkür ediyorum. Bütün hobidaşlara selam olsun. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah. Kırmızıya bas dursun.